Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizler için önemli bir çalışma yapmak istiyoruz. Bağlama büyüsü konusunda sizlere hizmet sunmak istiyoruz. Bağlama büyüsü hayatımızda insanların uzaktan gördüğümüz ya da bir insanı başka bir insana bağlamak için ön plana çıkarttığımız büyülerden biridir. 32 büyü içinde en etkili olan büyülerden biridir diyebiliriz bağlama büyüsü için. Malumunuz bağlama büyüsü hayatımızda pek çok zaman karşımıza çıkan ender büyülerden biridir. Bağlama büyüsünün ne olduğu, bu büyünün nasıl yapıldığı ya da nasıl yapılması gerektiği ile ilgili aklınıza takılan soruları tek bir tıklamayla ön plana çıkartabilirsiniz. Medyum Dolunay hocamız sizlere bağlama büyüsüyle ilgili detaylı bilgiler verecektir. Bağlama büyüsünün bazı çeşitleri var. Mesela özel büyü yöntemleriyle bağlama büyüsü, bağlama büyüsünün çeşitleri, bağlama büyüsüyle alakalı aklınıza gelen seçenekler, işte bağlama büyüsünde çiftlerden etkileşim alma, farklı büyü tipleri ve detaylar gibi farklı etkiler vardır. Adet kanıyla yapılan bağlama büyülerinden tutun da saç teliyle yapılan bağlama büyülerine kadar pek çok büyü bulunmaktadır. Detaylar için Medyum Dolunay hocamıza ulaşabilirsiniz.